Altınkum Emlak'tan herkese merhabalar. Bugün Aydın Didim Altınkum mahallesindeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz üç yüz metrekare arsa içerisinde beş artı bir ayrı mutfaktan oluşan triplex villamızın sunumunu yapmak için geldik. Villamız özel otoparklı, müstakil havuzlu, gayet geniş peyzaj kullanım alanları bulunuyor. Giriş katında bir odamız mevcut. Giyinme odalı, birinci sınıf işçilik ve kaliteyle dizayn edilmiş gerçekten güzel bir villa izleyeceksiniz. Villamız Altınkum plajına sadece bir kilometre mesafede bulunuyor. Villamızın fiyatı da on sekiz milyon T L. on sekiz milyon T L üzerinden de pazarlığımız bulunmaktadır. Araç takasına ve Didim içi gayrimenkul takasına da açık aynı zamanda villamız. Dilerseniz fazla vakit kaybetmeden villamızı tanıtmaya başlayalım. Burada bir aracın rahatlıkla sığabileceği özel otopark alanımız bulunuyor. Dilerseniz buranın üstünü de kapatabilirsiniz. Otopark girişimiz bu kapıdan sağlanmış. Yaya girişimiz de buradan sağlanmış. Hemen yaya girişinden giriş yapar yapmaz sol tarafında da bir peyzaj alanımız ve veranda alanımız bulunuyor. Salondan çıkış yapabileceğimiz boydan sürgülü kapılarımız var burada. Bu önümüzde de peyzaj çalışmamız yapılmış. Çam ağaçlarımız ekilmiş. Çim çalışmamız yapılmış durumda. Ee, gördüğünüz gibi bahçe duvarlarımızın üzeri de çim çitlerle kapatılmış. Villamız daha da bir izole hale gelmiş. Dilerseniz tabii o çim çitleri bu yan cephemizde de devam ettirebilirsiniz. Şöyle hemen arka tarafta havuz alanımız ve kamelya alanımız var. Oraya da bakalım. Villamızın ana giriş kapısı, çelik kapımız burada bulunuyor. Hemen onun karşısında da ta en sona kadar gayet geniş peyzaj kullanım alanımız var. Arsamız üç yüz metrekare büyüklükte. Arsamızın büyüklüğü de gayet iyi, yeterli bir alanımız var. Hemen burada yine bir veranda alanımız bulunuyor. Mutfaktan ve giriş kattaki odadan yine çıkış yapabiliyoruz bu veranda alanına. Burada da gayet geniş kullanışlı bir havuz alanımız var. Savaklı sistemden yapılmış, gayet geniş, kulaç atabileceğiniz bir büyüklükte. Hemen havuzumuzun yanında bir tane çocuk havuzumuz bulunuyor. Onun yanında da evimizin kamelya alanı var. Müteahhit firmamız buraya üstünü kapatmış. İçerisinde spot aydınlatmalarımız var. Şöyle hemen yakayım spot aydınlatmalarımızda. Burada, e, buraya bir barbekü alanı da kendinize oluşturabilirsiniz. Yazın buraya bahçe mobilya takımınızı atıp keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Şöyle arka cepheden yine bir dış cepheyi de gösterelim. Mineral sıva kullanılmış. Dış cephemizde beyaz renklere boyanmış. Dışarıdaki aydınlatmalarımız da gayet güzel bir hava katıyor dış cephemize. Çok güzel ağaçlar, çok güzel bir peyzaj çalışmamız var. Gayet geniş de bir bahçemiz bulunuyor. üç yüz metrekare arsa kullanım payına sahibiz. beş artı bir giriş katında odası bulunuyor. Triplex bir villa, çift teraslı, gerçekten çok geniş ve kullanışlı. Şöyle çelik kapıdan içeriye hemen giriş yapmak istiyorum.
Çelik kapıdan giriş yapar yapmaz bir koridor alanı bizi karşılıyor. Koridor alanımızın sağ tarafında bir vestiyer alanımız var. Buraya bir vestiyer alanı, ayakkabılık yapılmış. Ayrı mutfağımız, giriş katta bir odamız bulunuyor. Banyo lavabomuz var. Merdiven altında gördüğünüz gibi gayet güzel değerlendirilmiş bir peyzaj çalışmamız var burada da. Hemen burada da salonumuz bulunuyor. Salondan devam edelim. Yeterli bir kullanım alanına sahip yine salonumuz. Yerlerde seramik çalışmamız var. Tavanda spot led aydınlatmalarımız, ortada güzel bir avizemiz bulunuyor. Dışarıda bahsetmiştik. Ön taraftaki veranda alanına çıkış yapabileceğimiz boydan sürgülü kapılar bırakılmış, pencereler bırakılmış. Burada hemen televizyon ünitesi yeri buraya düşünülmüş. Uydu çıkışlarımız dışarıya verilmiş. L E D aydınlatmalı güzel bir televizyon ünitesi yeri tasarlanmış durumda. Kat kalorifer sistemimiz döşenmiş, hazır durumda. E, Didim'de doğalgaz yok ama geldiği zaman evinizin içerisinde hiçbir kırma dökme olmadan direkt peteklerinizi takıp kullanmaya başlayabilirsiniz. Yine ısı pompasından da faydalanabilirsiniz. Gayet güzel kullanışlı bir salonumuz var burada. Hemen devam edelim. Burada bir genel kullanım banyo lavabomuz var. L şeklinde bir duşakabin düşünülmüş. Gömme rezervuarımız ve Hilton lavabomuz. Kapının tam karşısında da Hilton lavabomuz bulunuyor. Havalandırma penceresi de e, bırakmışlar. Hemen burada giriş kattaki odamız ve ayrı mutfağımız bulunuyor. Giriş kattaki odamızdan devam ediyorum. Bu giriş kattaki odalar daha çok tercih ediliyor. İleride bunun yaşlılığı da var ya da yürümekte sıkıntı çeken müşterilerimiz için giriş katındaki odalı villalarımızı tavsiye ediyoruz. Ee, arka cepheye çıkış yapabileceğimiz boydan sürgülü pencerelerimiz var. Bir tane de e, aydınlatma için burada bir sabit pencere bırakılmış. Tavanda gördüğünüz gibi çok güzel bir avize kullanılmış. E, burayı oturma odası olarak da kullanabilirsiniz. Yatak odası olarak da kullanabilirsiniz. Yatak odası olarak kullanmak isterseniz de yatak başlık yerimiz böyle düşünülmüş. İki tane prizimiz ve gece aydınlatması bırakılmış yatak başlığı için. Hemen onun yanında da ayrı mutfağımız bulunuyor. Çok güzel bir renk uyumu var içerisinde. Gayet de geniş kullanışlı bir alanınız bulunuyor. Yine boydan sürgülü pencerelerimiz var. Yerlerde altmışa yüz yirmi porselen seramik çalışmamız var. Tavanda spot aydınlatmalarımız, led aydınlatmalarımız. Ortada yine çok güzel bir avize seçimi. Güzel bir avize kullanılmış. Lake malzemeden ve ahşap desenli e, antrasit renklerde mutfak dolaplarımız var. Beyaz renkte mutfak tezgahımız var. Aynı malzemeyi tezgah arasında da devam edip kullandırmışlar. Burada ankastre setinizi koyabileceğiniz ve davlumbazınızı koyabileceğiniz bir alan bırakılmış. Burada bulaşık makinesi yeri düşünülmüş. Siyah renkte bir çelik evyemiz bulunuyor. Mikrodalga, fırın ve buzdolabı yeriniz de düşünülmüş ve bırakılmış durumda. Gayet geniş kullanışlı bir ayrı mutfağımız da bulunuyor. Triplex bir villa gezeceğiz demiştik. Şimdi üst kata odalarımıza doğru çıkıyoruz. Basamak aydınlatmalarımız otomatik led yanar şekilde düşünülmüş. Basamaklarımız mermerle kaplanmış. Alüminyum korkuluklarımız takılmış durumda. Merdiven arasını aydınlatması için bir aplik lamba düşünülmüş burada. Üst kattayız. Geniş bir koridor alanımız var. Toplam üç tane yatak odası gezeceğiz. Bir tane genel kullanım banyo lavabomuz var. Odamızın bir tanesi hem ebeveyn banyolu hem de giyinme odası bulunuyor. Dilersen şöyle arka cephedeki ilk odamızdan başlayalım. Arka cepheye havuz, havuzun bulunduğu alana bakıyor. Boydan bir penceremiz var. Fransız balkonu şeklinde tasarlanmış. Yerlerde laminat parke çalışmamız bulunuyor. Tavanda spot led aydınlatmalarımız, güzel bir avizemiz de bulunmakta. Yatak başlık yerimiz tam karşıya düşünülmüş. Prizimiz ve gece lambası bırakılmış iki tane yatak başlığı için. Buraya da dolabınızı koyabileceğiniz geniş bir alanınız bulunuyor. Bu ilk yatak odamızda. Hemen bunun karşısında ikinci yatak odamız var. Yine yeterli bir kullanım alanına sahip. Aynı özelliklere de sahip. Yerlerde laminat parke çalışmamız, spot aydınlatmalarımız, led aydınlatmalarımız, avizemiz, yatak başlığı için prizlerimiz bulunuyor. Burada ekstra olarak bir tane ufak bir balkonumuz da bulunmakta. Gördüğünüz gibi o arka cephedeki havuz alanına bakıyor. Havuz ve kamelya alanına bakıyor. Söyledik mi bilmiyorum ama bütün pencerelerimizde yine otomatik panjur sistemi bulunmakta. Kumandayla indirip kaldırabiliyorsunuz. Burada bir genel kullanım banyo lavabomuz var. İçeride gayet geniş bir alanımız var. Duşakabinimiz L şeklinde düşünülmüş. İçeride yine geniş bir alanımız bulunuyor. Havalandırma penceremiz bulunmakta. Gömme rezervuarımız var. Yerlerde ve duvarlarda da seramik çalışması kullanılmış. Kristal marka Hilton lavabomuz var. Kurutma makinenizi ve çamaşır makinenizi koyabileceğiniz alan da burada bırakılmış durumda. Hemen burada da ebeveyn için tasarlanmış giyinme odalı ve ebeveyn banyolu gayet geniş kullanım alanına sahip yatak odamız bulunuyor. Yaklaşık yirmi beş metrekare büyüklüğünde, yani odamız, ebeveyn banyomuz, giyinme odamızla birlikte yirmi beş metrekare büyüklüğe sahip gayet geniş bir odamız var. Yerlerde laminat parke çalışmamız, spot aydınlatmalarımız, led aydınlatmalarımız var. Ortada güzel bir avizemiz bulunuyor. Yatak başlık yeri tam karşıya düşünülmüş, prizlerimiz, gece aydınlatmalarımız var. Burada bir Fransız balkonumuz var. Hemen burada normal bir tane balkonumuz bulunuyor. Şöyle hemen hızlı bir şekilde balkonumuzu gösterelim.
Hemen onun yanında da giyinme odamız ve ebeveyn banyomuz var. Buraya bir giyinme odası tasarlanmış. L şeklinde ahşap desenli dolaplarımız yapılmış. Tam karşında bir tane boydan aynamız bulunuyor. Onun yanında da ebeveyn banyomuz var. Ee, içeride bu dolapların kapakları daha monte edilmemiş, buraya bırakılmış. Ama içeride yine gayet geniş bir alanımız var. Duşakabinimiz düşürülmüş. Havalandırma penceremiz, gömme rezervuarımız, kapının tam karşısında da Hilton lavabomuz bulunuyor. Yine giyinme alanımız da gayet geniş ve kullanışlı. Triplex bir villa geziyoruz demiştik. Şimdi üçüncü kata odalarımıza doğru çıkalım. Dediğim gibi led, otomatik led ile döşenmiş basamaklarımız, aydınlatması. Üst katta da yine bir koridor alanımız var. Koridor alanında güzel bir sarkık avize kullanılmış. İki tane terasımız bulunuyor. Biri ön cepheye, biri de havuz cephesine bakıyor. Bir tane odamız, bir tane de genel kullanım banyo lavabomuz var. Şöyle ilk odamızdan başlayalım. Daha doğrusu bu beşinci yatak odası. Evimizin son yatak odası. Yine gayet geniş bir kullanım alanına sahip. Laminat parkemiz var. Yatak başlık yeri böyle düşünülmüş. Gördüğünüz gibi spot aydınlatmalarımız var. Güzel bir avizemiz var. Burada aydınlatma ve havalandırma için çift açılımlı bir pencere düşünülmüş. Hemen burada ön taraftaki teras alanına çıkış yapabileceğiniz boydan sürgülü pencere bırakılmış. Yine koridor alanından da çıkış yapabileceğiniz bir tane kapımız bulunuyor. İçeride gayet geniş bir alanımız var. Teras alanımız var. Üstü yine kapatılmış durumda. Spot aydınlatmalar kullanılmış içerisinde. Buranın etrafını isterseniz cam balkonla da çevirebilirsiniz. Kışın kullanmak için. Ee, yani iki tane terasınız var. Ya arka taraftaki terası cam balkonla kapatabilirsiniz ya da burayı kışın da kullanabilirsiniz. Şöyle hemen odamızın içerisinden tekrar koridor alanına geçelim. Burada bir tane genel kullanım banyo lavabomuz var. Duşakabinimiz yine düşünülmüş. Gömme rezervuarımız ve Hilton lavabomuz da konumlandırılmış durumda. Arka tarafta da yine bir tane terasımız bulunuyor. Buranın da üstü yine kapatılmış durumda. Cam balkonla dediğim gibi burayı da çevirebilirsiniz. Buraya yine bir mutfak da yapmak isterseniz yine bir mutfak da teras alanına yapabilirsiniz. Şöyle dış dışarıdan bir arka cepheyi yukarıdan göster istersen. Havuz alanımız gayet geniş, bahçe alanımız. Gerçekten güzel bir villa. Altınkum plajına sadece bir kilometre mesafede bulunuyoruz. beş artı bir ayrı mutfaktan oluşuyor villamız. Altınkum mahallesinde.
Ee, özel otoparklı, müstakil havuzlu, gayet geniş peyzaj kullanım alanı var. Kamelya alanımız bulunuyor. Giyinme odalı, ebeveyn banyolu, e, giriş katında bir odası bulunmakta. Gerçekten dört dörtlük bir villa diyebiliriz. Villamızın fiyatı on sekiz milyon T L. Bu fiyat üzerinden pazarlığımız bulunmakta. Araç takasına, Didim içi gayrimenkul takasına açık aynı zamanda villamız. Bu villayı canlı görmek isterseniz sol üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sizin fikirleriniz de bizim için çok değerli. Villa ile ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, Altınkum Emlak YouTube kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.